Trabzon'daki Ayasofya Camii biliyorsunuz ki İstanbul'dan daha önce ibadete açıldı. Çok şükür. Böyle bir Miraç günü bize de buraya gelmek nasip oldu. İstanbul'un Latinler tarafından işgal edilmesinden sonra kaçan ve Trabzon'da 1204 yılında Trabzon İmparatorluğu'nu kuran Komninos Hanedanı'ndan İmparator 1. Manuel tarafından 1250-1260 yılları arasında yaptırılan bir manastırdır burası. Ayasofya adı kutsal bilgelik anlamına gelmektedir. Fatih Sultan Mehmet'in 1461 yılında Trabzon'u fethinden sonra da kilise olarak kullanılan yapı 1584 yılında bir minber ve müezzin mahfili eklenerek camiye dönüştürülmüştür. Uzun süre ibadete kapalı olan yapı 1865'te Müslüman cemaatin topladığı 95.000 kuruş ile Rum ustalar tarafından onarıldıktan sonra yeniden camiye dönüştürülse de Birinci Dünya Savaşı sırasında Trabzon'u işgal eden Rus ordusu tarafından depo ve askeri hastane olarak kullanılmıştır. Savaş sonrasında 1960 yılına dek cami olarak kullanılan yapının freskleri 1957-62 yılları arasında Edinburgh Üniversitesi'nden Russell Trust tarafından temizlendikten sonra Vakıflar Genel Müdürlüğü tarafından restore edilerek 1964 yılında müze haline getirilmiştir. İstanbul Ayasofya Camii'nin ibadete açılması gündeme geldiğinde Karadenizliler Karadeniz çabukluğuyla daha önce davranmışlar ve İstanbul'dan önce bu camiyi hizmete açmışlardır. Evet, Ayasofya'nın bahçesinde başka bir ziyaretçi daha var. Nereye gidiyorsun? Camiye mi?